Abi. Gel gel gel. Şş, benle gel. Benle gel. İn arabadan in, kapat gel. Gel benle gel. Dur dur. Gel buraya gel. Aha patlattılar. Ambulans buraya gel. Var mı orada kimse? Oraya bak. Hocam bak bak iki tane burada var bak. Bir, iki. Bak şurada yerde polis var. Hepsi aynı. Kadın öldü bak.
Olay yerinde şoka girdim, hiçbir yere hareket edemiyorum. Önümde bir tane Mercedes, sol tarafımda yere yatan bir adam, o yaşlı adam. Onun yanında bir tane bayan, bir tane de erkek vardı. Erkek bacağından vurulmuştu, o kaçtı gitti. Yani kurtuldu oradan, çıktı gitti. Ama bayan ve adam olduğu yerde. Ama ilk başta polise sıktılar.
What does that tell you about the
İlk polisi sıktıktan sonra ya bayana ya adama, ikisinden birine sıktılar.
story?
Oradaki kargaşadan sonra adam direkt zaten güvenliklere doğru hedef aldı.
Because to find out that you are very
Güvenliklere doğru hedef aldıktan sonra güvenliklerin çoğunu indirip direkt içeri girdi.
uh, the country
İçeri girdikten sonrasını bilmiyoruz. Silah sesleri. Aa, iki dakika, iki dakika geçtikten sonra bir patlama sesi.
Abi bak burada da bir kişi var. Abi. Gel gel gel, canlı yayın, korkma gel. Gel. Kimse var mı? Tamam. Abi bak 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 bir kişi. Abi.
Oh, yeah, he's about to
Çıktı aşağı kaçtı. Bir kişi girdi bak şuraya girdi. Tek başına, tek başına ya tek başına.
There's a really good video of people jumping out windows.
Sırtında bir sırt çantası var ona göre.
Uh,
Orada adam zaten orada duruyordu. Karşısında polis olduğunu biliyordu. Yanındaki kadın, yanındaki adam buna bakarak zaten gülüyorlardı. Ve biz adamla göz göze geldiğimizde adam gülümsüyordu bize bakarak. Yani resmen siz geçin dercesine bir hareket gibi bir şeydi yani, ben onu öyle algıladım.
Yeah.
O ilk vurulan polisin yere düşen silahını almaya çalışırken oradan adamın bir tanesi
But is anybody can see this one? Yeah, maybe there's a limited.